Na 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 na.
Oh Laura. Oh.
Aptal balık yüzlü.
Neden bu kadar kötüsün?
Hmm.
Senin bu aptal şakalarından sıkıldım. Ben insanların dünyasına gideceğim.
Hah, ben de seninle gelirim. Hah.
Ah Nora, seni çok özledim. Keşke burada olsaydın. Selam, ben geldim. Nora, saçını mı değiştirdin? Evet. Oo!
Çekil yolumdan ezik.
Bu benim kardeşim Laura. <laughs> Oh, oh. Ups, pardon Lea.
Ah, insanlar.
Ah, bugün kime sorsam acaba? Ah, sen de kimsin?
Ben Laura'yım.
Ah, tamam.
Çok sıkıldım. Hadi biraz eğlenelim. Aha. Oh, oh, aha.
Ah, Lea, bir şeyler yapmalısın. Evet.
Leia, ne yapıyorsun?
Amanın. Ah, oh, ah, ah. Kurbağa.
<laughs> Bu çok komikti.
Ah, siz şimdi görürsünüz. Hıh.
Üf, çok zor.
Hile yapsana.
Ah, hayır Lea, düşünmelisin.
Hadi kopya çek.
Lea, bana yardımcı olur musun?
Ay.
Leia, kopya mı çekiyorsun sen? Ha. <laughs>
Ne? Ya. Ne yapacağım şimdi ben, ha?
Lea, sınavın nasıldı?
Aa, hapı yuttum şimdi. Lea, ona gerçeği söylemelisin. Ha?
Lea, bunu halledebiliriz.
Ha?
Tatlım. Sınavın diyorum, nasıldı?
Ne sınavı?
Test kağıdını ver bana Lea. Ah, tatlım, artı almışsın akıllı kızım. Seninle gurur duyuyorum, bunu herkese söyleyeceğim.
Oh, az kalmıştı. Sağ ol Laura.
Rica ederim. <laughs>
Oh, <laughs> onunla gurur duyuyorum. Bir dakika. B mi? Hı? Lea!
Ups, biri hapı yuttu.
Sonraki sınavdan geçmeliyim. Sana yardım edebilirim.
Everything can be solved with some shouts I see is solved. Nothing has to be solved. You just have to have fun, that's all. Think as if your life depends on it. Don't waste your time, that's not worth it. Let's have some fun. Now let's study more.
Tamam.
Ah! <laughs> Pete beni partisine davet etmiş.
Oo, parti mi?
Hey! Ama yarın sınav var.
Parti, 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 parti. Arr.
Ah!
Ah, çok gıcıksın. Ah, oh, bum.
Oh, oh! Laura! Ah, pardon Nora, sanırım partiye gideceğim.
Lea, odanı temizlemeden parti falan yok. Hı. Uuu, bu etek ne güzelmiş Nora.
Teşekkürler. <laughs> Ben paspası getireyim.
Ah, oh. Ben hallederim. Ha. <laughs>
Paspas yetmeyecek. Burası balık kokuyor.
Ben mi kokuyorum? Oo.
Ha, insanlar bunu sevmiyor. Ha. Gördün mü? <laughs>
Neyse aman Nora.
Aa, vay! Ne güzel olmuş.
Şimdi senin dönüşüm zamanın geldi.
Aa, <laughs> tamam. Oh, oh.
Ah, <laughs>
Aa, olamaz. Aa, vay.
Iy.
Oh. <laughs> Oh. Eh.
Hayır.
Eh.
Oh.
Bu çok kısa. Oh. Hayır. Kızlar durun. Buna bayıldım. Hadi partiye gidelim. Ah, vay. Oh, selam Pete.
Selam Lea.
Bana selam dedi. Oh.
Of. Ah.
Olamaz, bu çok utanç verici.
Ah. Şarkı söylemeyi öğrenmelisin.
Come to meet me, follow my voice, I'll set you free. Come to meet me, I'm the one you long to see. Come to meet me, now come to me. I'm the one, I'm the one you long to see.
Kızlar, bunu yapabilirim. <coughs> Gel bana, bana, sesimizle.
Aa! Lea, ne kadar güzel söylüyorsun. Dans etmek ister misin?
Ah, evet.
Kiss, kiss that girl. Kiss, kiss that girl.
Öp, öp, öp onu.
Çok mantıklı. Oo, oo. Oo.
Aa, aa, olamaz. Aa, Ah, ah, Lea, bugün sınav var. Oh, Lea, Lea, uyan hadi. Lea, sana kahvaltı hazırladım. Lea. Oh. Oh, Laura, bana yardım eder misin?
Hiç sormayacaksın sanmıştım. Hah.
Ah, artık uyandım. <laughs> Ah. Oh.
Kopya çek, kopya çek.
Ah, hayır. Oo, hayatın buna bağlıymış gibi düşün. Oo, evet. Art aldım. Ah, harikasın.
Ah, oh, neyse ya.
Ah, hadi yiyelim. <laughs> Yoksa bu... Hayır, balık değil. Tavuk. Ah, tamam.
Ah.
Hmm, çok güzeldi.
Ah evet.
Tamam hanımlar, işte hesabınız.
Ne? Bu çok fazla. Tamam aman ya.
Hadi kaçalım.
Merak etme Lea. Ben hallederim. Aha.
Oo, kendi restoranımı açabilirim artık. İstifa ediyorum. Ah, ah, hesabı ödemelisiniz genç hanımlar.
Tamam, hadi kaçalım. Ah, teşekkürler Laura.
<laughs> Rica ederim. Ah, rüya gibi.
<laughs>
Gel bana hadi. Ah, yine mi Nora?
Hey Nora, yemeğe çıkalım mı?
Kimse beni sevmiyor. <laughs>
Ah, hadi gidelim. Laura'yı bulamıyorum.
Lora'yı bulamıyorum.
Onu bulmalıyız.
Evet.
Ah, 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 ah. Burada değil. Burada da yok. Ah. <laughs> Ne yaptın ona böyle? Ups. Üst katta değil. Ah, oh, ah. Ah, burada da değil. Dalga geçiyorsun değil mi? Hadi dışarı bakalım. Nereye gitti bu? <laughs> Bu kızı gördünüz mü?
Ama bu sensin.
Aman ne komik. Gitmeliyiz Nora.
Kimse beni sevmiyor. <laughs> Sen de kimsin?
Ben senin e, sihirli peri annenim. Ne istediğini biliyorum.
Sen harikasın.
Laura.
Tamam. Ne yapmam gerek?
Sadece burayı imzala.
<laughs> Tamam.
İmzala, imzala, imzala.
Hayır, sakın yapma. Hayır, sakın imzalama.
Ama kimse beni sevmiyor.
Hayır, biz seviyoruz.
Öyle mi?
O aptal balık yüzlüler seni sevmiyor.
Ya. Onu sadece ben söyleyebilirim.
Ah, aman neyse, aptal deniz kızları.
Hmm. Hadi eve gidelim kızlar. Hı hı. Artık gitme vaktimiz geldi. Sana bir hediyem var. Vay! Ah teşekkürler. Aha. Ve senin için de Laura.
Neyse ya. Aha.
Ah, vay.
Kızlar sizi çok özleyeceğim. Leo'yu çok özledim.
Aynen, ben de. Bir gün onu davet edelim mi?
Edelim ama su altına nasıl nefes alacak?
Bilmem. Sizce ne yapabiliriz arkadaşlar? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz.
<laughs>